Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu.
Ya gülümserin. Ay. Bilir misiniz? Bugün tam 2 yıl oldu. Goncam buralara geleli. Koskoca 2 yıl dile kolaylı. Gülümserim, ben sana olan vasiyetimi yerine getirdim ya. Bana bıraktığın ne var ne yoksa ben hepsini de verdim Gonca'ma. Oy, çok güzel başladı ya bu masal. Herkesler bir şeyler öğrendi bu masaldan. <laughs> Sen de bilmiyorsun ama öğreneceksin sen de. <laughs> Ya. Şimdi bu Gonca Isparta'ya gelirken peşine bir hayta takılmış Arda diye. Avukatmış. Avukat. Yani ama ilk başlarda bir sinsi, bir sinsi olandı bu. Sonra sonra biz anladık ki iyi bir insanmış. Yani Gonca kız bunu kardeş gibi severmiş. Ya. İşte iyi diyorsun ama onun içindeki iyiliği de sen güzeller güzeli kızın Gonca çıkarttı ortaya. Ya. Bu Arda denen oğlan bile aşkı buldu ya bu Güller Diyarı Isparta'da. Eyvallah. Sen şimdi bilmiyorsun tabii. Bu Canangil'in bir kızı var, Arzu. Bu Arda işte bu Arzu'yla böyle bir anlaşıp, beş didişip geçinip duruyorlar işte.
Arzu, daha ne kadar bekleyeceğim?
Hazır mısın?
Hazırım. Sabahtan beri hazırım. Bekliyorum. Birazdan hatta buraya kök salacağım. Sonra çiçek açacağım. Üstüne fotosentez yapacağım.
Tamam, tamam. Sakin ol. Açıyorum. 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 Açtım. Tada! Seni çizdim.
Beni çizdin. Bu ben oluyorum bu durumda.
Evet. Ben seni böyle hayal ediyorum.
Arzu bunun üstünü kapat bak Ceyran yapıyor. Üşüyeceğiz biraz. Kapat kapat kapat.
Beğenmedin mi?
Ya bak beğenmedim değil de burada bir sürü yatay çizgi var, dikey çizgi var, anlamadığım geometrik şekiller var ama burada bir şey eksik. Burada ben yokum.
Ya tamam işte. Ben seni hayal ettim bunu çizerken. Benim dünyamdaki sensin bu.
Arzu bak şöyle yapalım. Sen al bunu çiz. Hem bak iyiyim. Bayağı da yakışıklı çıkmışım ha. Yapma öyle. Asma o suratını. Tamam, beğendim. Gerçekten. Hatta bunu ofise asacağım. Söz veriyorum.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hatta gelen müvekkillerim diyecekler ki avukat bey siz önce bu ressamı dava edin diye dalga geçecekler benimle.
Ya bir an olsun gerçekten beğendin sandım.
Beğendim. Ben zaten senin yaptığın her şeyi beğeniyorum.
Ya gülümserin. Bu avukat oğlan da adama döndü ya. Senin kızın sayesinde. O da sevgiyi öğrendi. Ya. Oy oy oy. Ah Mehmet'im, benim güzel kardeşim. Sana da diyeceklerim var. Hani Adnan Fuat vardı ya. Sen böyle kol kanat gerirdin ona. Hiç yalnız bırakmazdın. Hep ona destek olurdun. O oğlan haçtı. Bu Adnan Fuat büyüdü. Döndü geldi urla. Karar vermiş. Gülümserle seni bir araya getirecek, yan yana yatıracak diye. Bir görsen Mehmet, bir görsen. Uy nasıl didindi, çırpındı. Son da başardı ya. Anda bak. Koyun koyunla yan yana yatarsınız ya siz buralarda. Ne yaptıysa oğlan yaptı. İşte o da senin kızına sahip çıktı ha. Zamanda sen ona sahip çıktın gibi abilik ettin ona. Tabii. Ne biliyorsa onların hepsini öğretti. Hiç yalnız bırakmadı. Hep desteği oldu. Bilir misin? Sonunda o da aşkı buldu ya. Lavantalar, güller diyarı, Isparta'da. Ece diye bir kız var. Oo, bir görsen. Allah düşman başına vermesin.
Ama o Adnan Fuat var ya, onun da aklından geliverdi bir görsen. Böyle kibirli, para bul peşinde, mal mülk derdinde koşan o kız. Vallahi güllere döndü. Ama dikenli gül. Pek dikenli.
Gittin Toprak'la Gonca'ya söyledin değil mi her şeyi?
Evet. Söyledim.
Ağzına sağlık. Oh, iyi yaptın be, iyi yaptın. Ağzına sağlık.
Memnuniyetinden dolayı mı böyle bağırıp duruyorsun?
Hayır. Senden nefret ettiğim için. En çok da bu dürüstlüğünden.
Başka?
Gözlüklerin. Güneş gözlüklerinden de nefret ediyorum.
Bu kadar mı?
Değil. Bu kendini beğenmişliğini gizleyen nezaketin var ya. Ondan da nefret ediyorum. Sürekli haklı çıkmandan, etrafında kimsenin seninle tartışamamasından, hiç geri adım atmamandan da nefret ediyorum. Bir de
Evet.
bu gülümsemenden nefret ediyorum. Ama en çok, en çok senden nefret edemeyişimden nefret ediyorum.
Ya işte senin Adnan Fuat'ta da durumlar böyledir. Mehmet'im ne kadar güzel bir evlat oldu sizin kızınız. Ah o Goncam nasıl iyi bir insan oldu. Tabii ya. Hamurunda sizin mayanız var. Ya bir görseniz o Canan'la Halil'i bildiğim meleğe çevirdi ya Gonca kız. Bir görseydin hallerini. Özürler dilemeler, yalvar yakar olmalar. Aman bizim toprak oğlumuzla evlendiği etrafında fır dönmeler. Kız maldan, mülkten, paradan, puldan geçtiler ya. O Rifat abiyle insan olmaya çalışıyor. Hem vallahi hem billah.
Buyurun efendim.
Bu kadar büyük bir meblağ. Hepsini okulumuza mı bağışlıyorsunuz?
Evet efendim.
Çok teşekkür ederiz. Sayenizde onlarca çocuğun okul masrafı karşılanacak.
Biz ihtiyaç olduğunda her zaman yardıma hazırız. Yeter ki bize haber verin.
Çok sağ olun, Allah razı olsun. Sınıflarımızın girişine plaket yaptıralım. Canan ve Halil Atabey olarak.
Bir ricamız olabilir mi müdürüm?
Tabii efendim.
Plaketleri Gülümser Aydın ve Mehmet Akyaz adına yaptırabilir miyiz?
Tamam efendim, siz nasıl isterseniz.
Benim o güzel Goncam olmasa onların ikisi de hala türlü türlü şeytanın peşinde olurlardı ya. Böyle Goncam onların önünde böyle gül gibi açılıverince bunların kalplerindeki cüruf aktı gitti. Gelelim Tahir Efendi'ye gülümserim. Ya Tahir iyi insandır bilirsin. İyidir o. Şimdilerde bir marangozhane açtı. Böyle küçük bir yer. Böyle yoksul çocuklar, ne bileyim ben, okullar falan. Oyuncaklar yapıp durur. Benim deli Seyfi de ona karıştı. <laughs> İkisi birlikte sabileri sevindiriyorlar ya.
Evet Bahtiyar. Al bu senin.
Teşekkür ederim doktor.
Hadi bakalım.
Vay be, çok güzel oldu ha. <laughs>
Tahir'cim şimdi ben kıta kıta dolaşıyorum ya. 298 ülkenin kaçıncısındaydım? Heh, 11.sinde kalmıştık. Evet, Tahiti. Tahiti'de o gün bir yağmur yağıyor, bir yağmur yağıyor ki gökten böyle boşalıyor. Sanki bardakla boşalıyor. Ne bardağı? Kovayla boşalıyor sanki. O yağmur taneleri o kuru sonbahar yapraklarının üstüne böyle değdikçe bir gürültü çıkıyor, bir ses çıkıyor ki ama ben o sesse Fatma'yı düşünerek yürüyorum.
Sonra da benim Fatma'ya gitmem gerek diyorsun ve yollara düşüyorsun değil mi? Kaç 1260 keredir dinledik herhalde. Ya bir insan bu kadar çok konuşur mu ya? Ya bak ben bu yaşıma kadar ettiğim kelamı sen bir saatte tüketip bitiriyorsun ya.
Tamam Tahir'cim, tamam Tahir'cim. Ama sen önce şu beşiğin kemeri var ya bak onu biraz yamuk yapmışsın. Lütfen onu sök, yeniden tak. Tamam.
Allah Allah, çok biliyorsan gel sen yap.
Ya yaparım yapmasına, yaparım yapmasına da aynı işe ikinci el değmez. İkinci el değerse o işin manası kalmaz.
Bak bir cümle daha söylersen var ya o senin dilini zımparalarım ha. Zımparalarım ha.
12. ülke Japon.
Seyfi yaş aldıkça bunun bir çenesi düştü. Kurban lazım. 70 yıl ya. Ya insan 70 yılı aha burada böyle kafasında taşır mı? Ne demiş, nerede oturmuş kalkmış, ne yemiş, ne içmiş. Her şeyle her gün anlatır mı? <laughs> Anlatıyor vallahi. Seyfi'yle sen peki ne ettiniz, nasılsınız dersen bana. Kız bana evlenme teklif etti ya. Seyfi. Aman. Kız peki ben ne ettim? Ben de kabul ediverdim ya. <laughs> Kız biz evleniverdik bu yaştan sonra. <laughs> Vallahi iyi de ettik. <laughs> Ya evet öyle, öyle oldu işte.
Hadi be kraliçe. Ya bir hede de bitsin bu çile. Ya bir hede bitsin bu hötler kraliçe.
Seyfi, bir insana kaç kere hayır denir? Kaç kere bir de bakayım.
Bugüne kadar 74 et kraliçe.
Aha da bu da 75.
O zaman müsaade et ben gideyim kraliçe.
Nereye gidiyorsun ya?
Senin yanında sensiz olmaya artık dayanamıyorum kraliçe. Ben yine ülke ülke, kıta kıta gezeceğim. Ama seni sevmeye hep devam edeceğim kraliçe. Sırrı pılımı pırtımı getir. Sen kendine iyi bak kraliçe.
Seyfi gitme. Gitme. Bu sefer gitme. Seyfi. Seyfi gitme. Gitme. Bu sefer dayanamam Seyfi. Seyfi dön. Dön lan. Dön. Gitme.
Kraliçem, kraliçem.
Döndün. Bana döndün.
Ah gülümserim, Mehmet. Geldik mi sizin kıza? Kader Gonca ile toprağı bir araya getirdiğinde ben demiştim ya. Nefret aşka yenilecek. Düşmanlıklar böyle kaybolup gidecek. Öyle de oldu. Yüreğinden geçtiği gibi oldu. Bir aşık oldular ki birbirlerine. He vallahi siz ikiniz olmasanız diyeceğim ki ısparta ısparta olalı böyle bir aşk görmedim. Ya. Ama onların yürekleri de sizinkiyle yarışır ha. Bilin yani. Onlar buradan göçüp gittiklerinde arkalarında iz kalacak, ben onu biliyorum. Kızın senin evinden gelin çıktı biliyor musun gülümse? Goncam senin gelinliğini giydi düğününde.
Gonca sana emanet.
Sanki hurlardan tanışık değiller gülümse. Sanki bezmi ezelden beridir biliyorlar birbirlerini ya. Bir görsen ayrı düştüklerinde nasıl değişiyor huylar. O senin kız Gonca. Hisleri ateş deryası gibi kız. Gözün feri sönüyor ya yanında toprak olmayınca. Erimiş muma dönüyor yavrum. Ya toprak, ya o toprak. Bastığı yeri titreten o delikanlı. Yanıp yanıp küllere döndü. Kör oldu ya gözler. Doğrusu yanlışı bir oldu.
Ama yan yanayken onlar dünyevi olan hiçbir şeyin hükmü geçmiyor. Öyle lekesiz, öyle gölde süzülen iki beyaz kuğu gibi. Düğünlerde tam onlar layık oldu. Böyle süssüz püssüz, yanlarında arkadaşları, sevdikleri, sevenleri. Onlar mutluluğunu paylaşacak, çoğaltacak saf yürekli insanlarla.
Aa, geliyorlar. Vallahi geliyorlar. Kalkın kalkın.
Ay. Şunlara bak.
Vay! Vay! Tam 7 kıta 283 ülke dolaştım. Böyle güzel gelin, böyle güzel gelinlik görmedim. Ama böyle güzel gelinin yanında da böyle yakışıklı damat hiç görmedim.
Aferin lan Seyfi. 40 yılın başında dumturaklı bir laf ettin ya.
Kraliçem. Oh.
Ya ne diyorsun öyle?
Hös demedi, hös demedi. O zaman bir daha öpelim. Oh.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
O zaman haydi bakalım geline damadı bir görem değil mi? Haydi, haydi.
Hadi.
Haydi, haydi.
Hadi.
Masalı başlatan bitirir derler ya. Ah be gülümsedim, ah be Mehmet'im. Sizin de masalınız keşke mutlu biteydi. Ama kızınız çok mutlu. Hem gülümser. Sana bir de müjdeli bir haberimiz var. Onu da kızın söylesin gari. Geldiler işte. Gel kızım, gel yavrum, gel. Yavaş yavrum, yavaş. Heh, otur bakayım.
Anne, bak sana torununu getirdim.
Gül masalı sar yaramı, her dikeni kalbe saplı.
Bu aileyi size borçluyum.
Gül masalı sar
Çok seviyorum sizi.
Kızınızı çok seviyorum. Böyle güzel bir evlat dünyaya getirdiğiniz için size minnettarım.
dikeni kalbe
Ben de bu güzel aileyi size borçluyum.
Gül masalı sar yaramı,
Gel kızım. Gel bakayım. Uy, sen anneannene mi geldin?
belki biter mutlu sonu.
Uy yavrum benim. O kızım.
Gül masalı sar yaramı, belki biter mutlu sonu.